Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yepyeni iş fırsatları, yepyeni burs fırsatları öğrencilerimiz için faydalı içerikler olduğu sürece karşınıza çıkmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi İş Bankası'nın memur alımı var. Ancak burada özellikle sizinle paylaşmak istediğim nokta, şartları tutan arkadaşlarımız tabii ki başvurularını yaparlar. Önü açık bir pozisyon ve meslek zaten. Yüzün üzerinde bölüm var arkadaşlar. Yani sadece bankacılık, finans bölümleri mezunları değil. Birazdan ekrana vereceğim ve ismini söylediğim birçok bölüm var. Dolayısıyla çap yaparken, çift anadalı düşünürken ya da yatay geçiş düşünürken ya da yeniden üniversite tercihi yapacakken aslında bu bölümleri de göz ardı etmemeniz gerekiyor. Onu da bir göstermek bakımından bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi hemen bakalım, İş Bankası resmi sitesinde ben size açıklamalara link bırakacağım. Oradan başvuruları ve detaylara bakarsınız arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor ve otuz yaş sınırı var bu arada. Birazdan sayacağım bölümlerden de ya mezun olmuş olmak ya da on altı Mart iki bin yirmi iki itibarıyla mezun olacak durumda olmak gerekiyor. Peki hangi bölümler? Hepsini okumayacağım ama şöyle baktığımızda bankacılık ve finansın yanında bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği var, ekonometri var, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği var, hukuk var, halkla ilişkiler, reklamcılık, iletişim, inşaat mühendisliği, işletme, kamu yönetimi, makine mühendisliği, maliye, matematik, muhasebe, pazarlama, reklamcılık, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler gibi pek çok bölüm var arkadaşlar. Böyle genel bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Yeni iş başvurularını ve yeni burs başvurularını takip ediyorum. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.